Arkadaşlar şimdi birazdan beyzbol oyunumuza geçmeden e, bir önceki yarışmada e, biliyorsunuz ki Öznur kazanmıştı. Ve e, Öznur'un biraz e, tatsız bir atışması olmuştu ve bu e, atışma hakkında bir küçük bir yorum yapmak istedi. E, şimdi Öznur'la e, burada beraberiz ve Öznur'a şimdi yavaşça e, sorumu yöneltiyorum. Öznur, geçenki yarışmadaki tatsızlık e, niçin çıktı, neden oldu? Biraz anlatabilir misin?
Benim tartışmam hep Yiğit'ten dolayı çıkıyor. Çünkü Yiğit konuşmak için konuşuyor. Ve genelde bana sallıyor anlamadığım şekilde. <laughs> Onun dışında burada e, bir haksızlık yaptı. Onun yüzünden tekrar oynadık. Onun zararına oldu çünkü ben dinlenmiş oldum. Onun dışında hiçbir zaman inada binmemişimdir <laughs> bu oyunlarda. Beni inada bindirdi. Yani dinlenmesem de alırdım zaten onu.
Bu e, yarışmamızın süre zarfı içerisinde e, uzun zamandır şampiyon olamıyordun. Bu yarışmada böyle bir şampiyonluğun söz konusu oldu. E, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Sanırım maviden dolayı ya. Mavi renkten dolayı ve bacağıma sabah rastgele bunu bağladım. Bu bana uğurlu geldi. Bakalım şu anda ne olacak bilmiyorum ama.
Evet. Bacağında küçük bir emojisi var ve uğurlu geldiğini söylüyor arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdi Samet e, yanımızda e, finalist olarak.
Boş insan şimdi bu da boş konuşacak benim sinirlerimi bozacak.
Şimdi bayağı e, haftalardır şampiyon olan birisiyle e, karşı karşıya kalacaksın ve onlarla sürekli yarışacaksın. E, biraz seni korkutuyor mu bu konu?
Yo. <laughs>
Yani tamamıyla korkmuyorsun yani.
Ben bunlarla aylar boyunca kalacağım. Neden korkayım?
Evet. E, şu an e, bayağı Öznur iddialı konuşuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, ilk defa finalist oldu. Ve e, şu an e, bayağı diğer arkadaşları da e, şu an buradan meydan okunuyor.
Korkunun ecele faydası yok.
Bir daha söyleyebilir misin?
Korkunun ecele faydası yok. Annemin lafı.
Evet, korkunun ecele faydası yok dedi. Şimdi e, Samet'e uzatıyorum. Öznur'un e, finalist olması konusu hakkında ne düşünüyorsun?
Arkadaş belli ki korkuyor. Korkunun ecele faydası yok diyor. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Yani finale çıkmış olabilir. Nasıl çıktığına hayret ettim. Herhangi bir fikrim yok. Asla bilemiyorum. Ama ilk defa finale çıktı. Final hissiyatını yaşasın. Şampiyonluk hissiyatını zaten yaşayamayacak. Ömür boyunca yaşayamayacak. Çünkü karşısında ben varım. O yüzden pek bir şey demek istemiyorum. Yine finalde benim. Yine şampiyon benim.
Yiğit de böyle derdi arkadaşlar, biliyorsunuz. Yiğit de böyle derdi. <laughs>
Evet, e, Öznur biraz önce bir kelime söyledi. Duydunuz mu arkadaşlar? Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum.
Yiğit de böyle derdi.
Ben de bir şey diyebilir miyim?
Evet.
İçi boştan çok ses gelir.
Ama o iyi.
Dur. Evet, içi boştan çok ses gelir.
Arkadaşını aşağıladın şu anda.
Ben senin yanındayım yanındayım.
Yok.
Allah ben senin yanındayım.
Arkadaşını aşağıladın.
Öznur atla abi, Öznur atla, Öznur yanındayım.
Evet arkadaşlar, beşinci haftanın finaline hoş geldiniz. Şimdi e, yanımda üç tane finalist arkadaşımız var ve bugün bir beyzbol oyunu oynayacağız. beş olan kazanacak. E, görmüş olduğunuz arkamdaki beyaz platformdan ufaktan bir reji ekibi olarak body'leri top gönderecek. Her arkadaşı e, evden bir tane arkadaşını seçecek. Evden seçtikleri arkadaşları beyaz platformdan yavaşça topu bırakacak ve onlar da beyzbol, ellerindeki beyzbol sopalarıyla o toplara karşılık verip e, karşıdaki e, mavi bölüme e, değdirmeye çalışacaklar beyzbol sopalarıyla topları.
E, o zaman bu oyunda üç arkadaşımıza da başarılar diliyorum. üç finalistimiz var. E, çok e, heyecanlıyız arkadaşlar bu konuda. Şimdi ben yavaşça mikrofonu Barış'a uzatmak istiyorum. E, body'lerini de yavaş yavaş söylemek adına ilk önce Barış'a uzatıyorum arkadaşlar. Şimdi e, Barış'tayız. E, Barış, body olarak kimi seçmeyi planlıyorsun?
Yeşimi.
Evet. Barış'ın body'si Yeşim olacakmış arkadaşlar. E, Öznur, sen body olarak kimi seçeceksin?
Sence?
E, kimi seçeceksin?
Sence?
Sence?
<laughs> Eren.
Tamam. Öznur'un body'si Eren olacak. E, yavaşça Samet'e doğru geliyoruz. Samet, senin bodyn kim olacak?
Geçen hafta finalde birlikte yarıştığımız Mehmet kardeşim.
Evet. Mehmet Javeed'i seçti body olarak. O zaman beşinci haftanın finali başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet Javeed atacak topu arkadaşına doğru. Başladık. Başladık. Şimdi Samet. Evet, ilk atış başarısız arkadaşlar. Evet, şimdi diğer yarışmacımız Barış ve body'si geliyor. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi Yeşim gönderecek. üç ve iki ve bir. Şimdi Yeşim yavaşça gönderdi. Barış karşılayacak. Olmadı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Öznur geliyor şimdi. Body'siyle beraber, Eren'le beraber. Şimdi
Böyle.
Öznur.
topun başında Eren Öznur'a doğru gönderecek. üç ve iki ve bir. Evet, gönderdi topu. Şimdi vuracak Öznur.
Hayır.
Maalesef başarısız. Şimdi diğer arkadaşımıza geliyor top. Evet, şimdi Samet gönderecek topu. Javeed ve Samet. Şimdi yavaşça gönderecek. üç ve iki ve bir. Şimdi Samet vurdu, olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Barış'ta. Barış ve Yeşim body'siyle beraber. Şimdi Yeşim orada. üç ve iki ve bir. Evet, şimdi Yeşim gönderdi. Barış vuramadı maalesef. Maalesef vuramadı arkadaşlar. Evet, şimdi sıra hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bırakın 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 bırakın. Evet. Şimdi Eren topun başında. üç ve iki ve bir. Bıraktı topu. Şimdi Öznur vuracak. Olmadı arkadaşlar. Maalesef başarısız, vuramadılar.
Lan bunlar topa dokunup. Allah'ım Allah'ım.
Evet. Sıra şimdi.
Abi topa beş defa dokunan kazansın ya, böyle yarışma olur ya.
Sıra Samet'te arkadaşlar.
Bak şimdi bak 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 şimdi.
Evet Mehmet, hadi. Şimdi Mehmet gönderecek topu. üç ve biraz daha yukarıdan bırakalım Mehmet. Evet. üç ve iki ve bir. Bırakalım, bıraktı topu. Vurdu, olmadı. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Şimdi sıra Şimdi sıra Barış'ta. Barış ve Yeşim'de. üç ve iki ve bir. Şimdi bıraktı topu. Barış! Maalesef değmedi arkadaşlar.
Evet. Reji ekibimiz topun değdiğini söyledi. İlk sayı Barış'ta arkadaşlar. Biraz önce Barış değdi arkadaşlar. Reji ekibimiz Barış'ın topa değdiğini kanıtındaydı. Evet. Şimdi Eren'le Öznur yarışıyorlar. Eren şimdi yavaşça topu bırakıyor. üç ve iki ve bir. Evet.
Onun annesinin ağzına vururmuş.
Evet hadi başladı. Olmadı arkadaşlar maalesef. Başarısız oldu. Değişiyoruz. Değişiyoruz arkadaşlar. Evet. Bırakıyorsun şimdi yavaşça Javeed topu. Javeed bıraktı. Samet ve sayı. bir bir oluyor. bir bir oluyor. bir bir oluyor arkadaşlar. bir bir oluyor. Evet. Şu an bir bir oluyor arkadaşlar. Şimdi Barış ve Yeşim ikilisi. bir bir arkadaşlar. Barış bir, Samet bir arkadaşlar. Evet. üç ve iki ve bir. Yeşim saldı. Barış şimdi başında. Olmadı arkadaşlar. Başarısız bir vuruş gerçekleşti şu an. Evet, body'leri şu an yardımcı oluyor arkadaşlar arkadaşlarına. Evet. Şimdi Öznur ve Eren ikilisinde sıra. Maalesef bu ikilide hiçbir şekilde bir sayı yok. üç ve iki ve bir. Evet. Evet, şimdi Eren sallıyor. Bıraktı topu. Bıraktı topu Eren. Şimdi Öznur. Maalesef olmadı. Maalesef olmadı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Sıra şimdi Samet'te arkadaşlar. Evet, Mehmet Javeed şimdi topun başında. Evet. Hadi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi Mehmet atacak. üç ve iki ve bir. Bıraktı topu. Samet! Maalesef. Maalesef arkadaşlar. Şu an ee, geçersiz oluyor dışarıda. Evet. üç ve iki ve bir. Şimdi Yeşim bıraktı topu Barış'a doğru. Barış! Maalesef başarısız arkadaşlar. Başarısız. Evet, şimdi Öznur ve Eren. Bir birlik bir durum söz konusu arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi Eren topun başında Öznur'a doğru bırakacak. üç ve iki ve bir. Evet. Bıraktı Eren. Öznur! Maalesef çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Çok az kalmıştı. Şimdi Mehmet bırakıyor. Mehmet bıraktı. Vurdu Samet.
Ay Oğlum falsonu atıyordum ya.
Maalesef. Maalesef olmadı arkadaşlar. Sıra şimdi Barış'ta. Bıraktı Yeşim. Vurdu! Sayı iki oldu arkadaşlar. Barış iki oldu arkadaşlar.
Barış iki oldu. Barış iki oldu.
Eren sarıyı sevmedim. Sarıyı istemiyorum. Yok.
üç ve iki ve bir. Şimdi bıraktık. Eren'e bıraktık. Öznur karşıladı. Maalesef dışarıda arkadaşlar. Üzücü bir şekilde top dışarıda. Evet. Şimdi Mehmet Javeed ile Samet atarlarsa iki ikilik bir durum söz konusu olacak. üç ve iki ve bir. Bıraktık. Dışarıda arkadaşlar. Evet. Barış tekrar alacak. Barış atarsa üç olacak. Evet. Şu an bir çekişme söz konusu. Yeşim bırakacak. üç ve iki ve bir. Bıraktı şimdi. Barış maalesef geçersiz arkadaşlar. Şimdi Eren bırakıyor. üç ve iki ve bir. Bıraktık.
Bak bugünün yarını da var.
Hadi arkadaşlar. Öznur maalesef.
Ya bir tane ya bir tane.
Olmadı arkadaşlar. üç ve iki ve bir. Bıraktık. Ve sayı iki iki oluyor.
Göz göz.
iki iki oluyor. Barış ve Samet arasında iki ikilik bir durum söz konusu. Evet. Evet arkadaşlar. üç ve iki ve bir. Hadi Yeşim bıraktı. Maalesef Barış dışarıda. Maalesef dışarıda. Şu an iki ikilik bir durum söz konusu arkadaşlar. Devam ediyor oyun. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Eren topun başında. üç ve iki ve bir. Bırakalım. Olmadı arkadaşlar. Maalesef Öznur gene vuramadı.
Artık sonu biliyorum yani. Ver ver Vadim ver.
üç ve iki ve bir. Evet. Şimdi Mehmet bıraktı. Vurdu ve maalesef. Maalesef arkadaşlar dışarıda. Evet. Hadi. Evet. Devam ediyoruz. üç ve iki ve bir. Yeşim bıraktı. Yeşim bıraktı. Barış! Maalesef dışarıda. Şimdi Eren bırakacak. Öznur karşılayacak. üç ve iki ve bir. Evet. Evet Eren bırak topu. Maalesef vuramadı. Maalesef vuramadı arkadaşlar. Bıraktı topu. Vurdu şimdi. Dışarıda arkadaşlar maalesef.
Ucundan kaçtı be.
Şimdi Yeşim topun başında. Karşılayan Barış arkadaşlar. üç ve iki ve bir. Evet. Yeşim bıraktı. Barış maalesef dışarıda arkadaşlar.
üç ve iki ve bir. Bıraktık arkadaşlar. Öznur maalesef dışarıda arkadaşlar.
Yani bu kadar umutsuz bir vaka olamaz ya. Böyle bir
Devam ediyorum. üç ve iki ve bir. Bıraktı topu. Samet maalesef dışarıda.
Şunu yapacağı tuttu ya.
Olmadı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Eğer düzgün vuruş yaparsa öne geçecek arkadaşlar. üç ve şu an durum iki iki.
Skor alalım abi. Bir skor alalım.
Beraberlik durum söz konusu. Eğer Barış atarsa üç olacak arkadaşlar. üç ve iki ve bir. Evet, gönderdik şu an. Gönderdik topu arkadaşlar. Evet, şu an geliyor top. Maalesef dışarıda. üç ve iki ve bir. Gönderin arkadaşlar. Başladı. Maalesef çok az kalmıştı. Öznur maalesef dışarıda arkadaşlar. Evet. üç ve iki ve bir. Evet, bırakıyoruz. Vurduk.
Ananı
Ve sayı üç oluyor. üç oluyor. Samet üç oluyor arkadaşlar. Şu an üç ikilik bir durum söz konusu.
üç iki sıfır.
Samet finalist olmaya biraz daha yanaştı. Şampiyon olmaya biraz daha yanaştı. üç ve iki ve bir.
Ya gazma, ya gazma.
Barış ve maalesef. Maalesef arkadaşlar.
Ya gazma, ya gazma.
Yere sektiği için e, sayıyı sayamıyoruz. Devam ediyoruz. üç ve iki ve bir. Evet. Vurdu. Maalesef başarısız.
Elim ayağım boşalıyor.
Evet. Eğer Samet ve Mehmet atarsa sayı dört olacak. Ve bu haftanın da şampiyonu Samet olmaya biraz daha yaklaşacağız arkadaşlar. bir. Evet, şimdi Samet. Maalesef dışarıda arkadaşlar. Maalesef dışarıda arkadaşlar. Maalesef sayı değil. Evet. Hazır mıyız? Şimdi Barış ve aynı zamanda Yeşim Badisi ile beraber. Evet. Hazır mıyız? üç ve iki ve bir.
Erfan, Erfan, çuh, devam, devam.
Barış! Maalesef.
Aa!
Topu topu şu an uzaya gönderdi arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi Öznur ve Eren arasında.
Utandır ya. Bir kez utandır beni ya.
Evet. Şimdi Eren bırakacak. üç ve iki ve bir. Eren bıraktı. Öznur sayı. Harika bir sayı Öznur'dan, bir oldu. Evet, bir oldu. Eren şu an dua ediyor arkadaşlar. Evet. üç ve iki ve bir.
Barış geliyor, Barış geliyor, Barış.
Eğer gönderirse maalesef arkadaşlar dışarıda. üç iki birlik bir durum söz konusu. Samet üç, Barış iki, Öznur bir arkadaşlar. Evet. Şimdi Barış atarsa beraberlik olacak. üç ve iki ve bir. Bıraktık arkadaşlar. Yavaşça bıraktık. Maalesef sayı değil arkadaşlar, dışarıda. üç ve iki ve bir. Bırakalım. Öznur ve maalesef dışarıda. üç ve iki ve bir. Gönderdi topu. Maalesef dışarıda. Evet. Şimdi Barış ve Yeşim. Başlattık. Şimdi Barış. Maalesef. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Devam. Evet.
Hocam kamerayı çekme.
üç ve iki ve bir. Bırak Eren. Oyunun ciddiyetindeler. Öznur! Maalesef. Dışarıda arkadaşlar. üç ve iki ve bir. Gönderdi Mehmet Javeed. Ve sayı.
Dedim sana.
Samet dört yapıyor arkadaşlar. Yeşim ve Barış ikilisindeyiz arkadaşlar. üç ve iki ve bir. Şimdi Yeşim salladı. Vuruyor. Maalesef dışarıda. Evet. üç ve iki ve bir. Şimdi Eren de Öznur. Öznur! Maalesef. üç ve iki ve bir. Maalesef. Üstündeydi. Az kalsın. Değiyordu potaya ama değmedi arkadaşlar. Devam ediyoruz. üç ve iki ve bir. Vurdu ve sayı. Barış şu an sayı yaptı. Şu an üç oldu arkadaşlar. dört üçlük bir durum söz konusu. üç ve iki ve bir. Evet, şimdi Öznur'da. Öznur! Ah, çok yaklaşmıştı. üç ve iki ve bir. Bıraktık.
Atayım.
Evet. Bu haftanın şampiyonu Samet arkadaşlar. Samet bu haftanın şampiyonu oluyor. Çok az kalmıştı Barış için. Ve bu haftanın şampiyonu, bu haftanın şampiyonu Samet.
Evet. Yine şampiyonum.
Şu arkada iki tane ağlayan var.
Ağlama.
Evet.
Ula ağlama.
Arkadaşlar biz Boom Club ailesi olarak beşinci haftadayız ve bu haftalar içerisinde yavaş yavaş e, takım oyunlarımız oldu, bireysel oyunlarımız oldu, e, üşüdüğümüz, donduğumuz oyunlarımız oldu. Herkes bir emek ve çaba sarf etti ve bu çabaların içerisinde birçok arkadaşımızın bazıları sakatlandı, bazılarının beli ağrıdı, kimisi yere düştü, kimisi bileğinde acılar hissetti. Hatta bazen geceleyin uyumadılar ve e, sürekli çalıştılar arkadaşlar. Bu beşinci haftada e, Boom Club'ın beşinci haftasında e, büyük bir başarı elde ettiğimizi düşünüyorum ve arkadaşlarımız da bayağı yorulduğunu düşünüyorum. E, Şu an beşinci haftayı çekerken buradaki arkadaşlarımıza yavaş yavaş mikrofonları uzattığım zaman da burada kardeşliğin ve dostluğun kazandığını da unutmadan e, aralarında bazen tartışmalar, kavgalar geçti. E, bazen atıştılar, bazen birbirleriyle her zaman e, bu olayı kendi aralarında çözmeye çalıştılar. Ama bugün, bugün e, Samet her zamanki gibi diğer oyunlarda da kazandığı gibi bu haftanın şampiyonu oldu. Barış çok yaklaşmıştı. Öznur bu sefer e, çok böyle sürpriz bir şekilde oyunu kazanmıştı. Şimdi yavaşça kaybeden arkadaşımız Öznur'a doğru gidiyorum ve mikrofonu uzatıyorum. Öznur, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani olmadı. <laughs>
Peki üzüldün mü? Üzüldün mü peki?
Üzülmedim çünkü arkadaşım kazandı.
Süper. Yani arkadaşının kazandığını düşünüyorsun aynı zamanda.
Yani sadece kendisi çok şımarık bir insan olduğu için normal şartlarda sevmem ama yarışı hak etti.
Evet. Şu an Öznur'dan çok güzel açıklamalar geldi arkadaşlar. Şimdi yavaşça Barış'a doğru geliyorum. Ee, Barış ee, bu oyunda çok yaklaştı bu arada. Ee, bir ara biz hatta e, sandık ki yani hani Samet yetişebilecek. Ama e, sonra yetişemedi. E, bu konu hakkında e, merak ediyorum Barış. Yani e, niye olmuyor abi yani bu haftalarda niye şampiyonluk gelmiyor?
Terslik var ya bende. Vallahi bir terslik var. Birisi bana büyü yapıyor burada.
Evet. Peki bunun body'nden kaynaklandığını düşünüyor musun yani?
Yok yok, body'deki sorun değil. O zaten topu atıyor sadece. Ya bir büyü var. Toplar kaçıyordu.
Evet.
İlk başta iyi gidiyordum. Sonradan böyle toplar kesin Mehmet büyü yaptı. Arkadan böyle geliyordu benim yanıma. Bak hep yanımda, ay- yanımdan ayrılmıyor arkadaşlar, fark ettiyseniz bir şeyler yapıyor.
Evet. Peki bu konu hakkında bir Arapça açıklama yapar mısın aynı şekilde?
يا جماعة دايما عم نجي آه، لآخر عم نخسر. هذا الشيء مستحيل، عم يعملوا شيء والله. <laughs> عم يصير شيء مختلف، ما راح احكي شيء. Teşekkürler.
Ee, Samet'in yanına gidiyorum. Evet Samet. Yani abi haftalardır şampiyonluk geliyor. Ee, hiç yani ben seninle sürekli böyle röportaj yapıyorum abi. Artık senden sıkıldım oğlum, artık kaybet ya.
Abi öyle de demezsin ya. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Evet, yarışlarda özgüvenim yüksek çünkü buradaki çoğu insandan daha iyi olduğumu iddia ediyorum. Boom Club'ın şampiyonu benim! Bu kadar basit. Evet. Yani arkadaşlarıma başarılar diliyorum ama başarısız olacaklarını da biliyorum. O yüzden teşekkürler. Bir sonraki hafta şampiyonluğumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.